Bu videoda beşinci sınıf ikinci dönem birinci yazılısının örnek bir sınavını çözeceğiz. Bu videoyu dikkatli bir şekilde dinlerseniz sınavdan yüz alacaksınız. Tüm soruları ve cevapları videonun altındaki açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Öğretmen arkadaşlarımız indirip hazır bir şekilde sınavlarını yapabilecekler. Öğrencilerimiz de sınava hazırlanabilecekler. Hadi o zaman sizi bekletmeden hemen başlayalım. Birinci soruyla başlıyoruz. Problem çözme adımları, aşamaları nelerdir demişiz. Hayatta karşımıza çeşitli problemler çıkar. Bunu çözmemiz için bizim dört temel aşamamız var. Bunlardan birincisi problemi anlamaktır arkadaşlar. Bir problemi anlamadan çözümünü bulamayız. İkinci aşamamız bir plan yapma. Önce problemi anladık, plan yaptık. Üçüncü aşama planı uygulama. Genelde sadece planı uygulama aşaması zannedilir ama bu tam üçüncü basamaktadır. Problemi anladık. Bunu çözmek için bir plan yaptık, planımızı uyguladık ve en sonunda da problemi çözüp çözmediğimizi, çözdüysek neleri doğru yaptık, çözemediysek neleri yanlış yaptık. Bunları anlayabilmemiz için çözümü değerlendirme basamağı vardır. Buraya da bir, iki, üç, dört olarak belirtelim. Bu sorunun sınavda çıkma ihtimali bence yüzde yüz. Çok önemli bir sorudur ve ikinci soruyla devam edelim. İkinci dönemimizin en önemli konularından biri olan geldik algoritma konusuna. Şimdi algoritmayı belki duydunuz, belki duymadınız, belki hiç ne olduğunu bilmiyorsunuz. Hemen bakalım. Algoritma belirli bir problemi çözmek veya bir amaca ulaşmak için tasarlanan yoldur. Algoritma tasarımı yapmak için ise bir problemi çözmek için plan yapmaktır demişiz. Yani algoritma dediğimiz zaman bizim aklımıza arkadaşlar bir kelime gelecek. O da plan. Yani bir problemle karşılaştık. Yukarıda dediğimiz gibi bir problemle karşılaştık diyelim ki. Bu problemi çözmek için ne yapmamız gerekiyordu? Bir plan yapmamız gerekiyordu. İşte biz bu plana arkadaşlar algoritma diyoruz. Aslında öğretmen arkadaşlarımız ne kadar kabul eder bilmiyorum ama yani bir öğrenci algoritma nedir sorusuna plan yapmaktır, problemi çözmek için plan yapmaktır dese dahi buradan direkt on puanı, tam puanı alması gerekmektedir. Şimdi üçüncü sorumuzla devam edelim. Akış şeması nedir diyor arkadaşlar. Şimdi algoritmadan bahsetmiştik ya. Algoritmanın bir de akış şeması şekli var. Şimdi buradaki tanımlara geçmeden önce ben size daha şekillerle, daha görsel olarak bunu ifade etmek istiyorum. Hemen görsellerimize geçelim. Şimdi geldik akış şeması sembollerimize. Burada birkaç tane sembolümüz var. Hemen hızlıca bunu göreceğiz. Şimdi peki bu semboller ne işe yarıyor? Öncelikle ona bakalım. Şimdi ne demiştik? Öncelikle bir algoritma demiştik değil mi? Bu algoritma bizim neyimizdi? Bizim planımızdı. Yani bir plan yaptık. Bunu yukarıdan aşağı bir, iki, üç, dört diye yazabiliriz. İşte birinci aşamada şunu yapacağız, ikinci aşamada bunu yapacağız gibi Şimdi bir plan yaptık. Bu planı da bir şekillerle gösterebiliriz. Yani yukarıdan aşağı sıralı bir şekilde yaptığımız planın şekillerle ifade edilmesine biz akış şeması diyoruz. O zaman akış şemasına ne diyebiliriz? Algoritmanın şekillerle ifade edilmesi, sembollerle ifade edilmesidir. Bu şekilde de sorulabilir. Akış şeması nedir denildiği zaman bu şekilde cevap verebilirsiniz. Şimdi biz bu şekillere bakalım. Bunlardan birincisi elips. Yani elips yuvarlağın üstten baskın hali biliyorsunuz ki. Elips dediğimiz şey bir akış şemasını başlatan ve bitiren ifadedir. Akış şemasını başlatan ve bitiren ifade budur. Şimdi akış şemasını hiç bilmeyen arkadaşlarımız için öncelikle şekilleri göreceğiz. Daha sonra size bir örnekle ifade edeceğim. Henüz tam olarak anlayamadıysanız sakin olun. Bir örnekle gösterdiğim zaman çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Elipsin akış şemasını başlattığını ve bitirdiğini bilelim yeterli. Geldik dikdörtgene. Dikdörtgen eylemi, işlemi belirtir demiş ama çok geniş bir ifade. Ben burada sizin daha çok işinize yarayabilecek olan anahtar kelimeyi vereyim. Burada biz matematiksel işlem gördüğümüz zaman daha çok dikdörtgeni kullanacağız. Genelde örneklerde matematiksel işlemlerde dikdörtgeni kullanıyoruz. Yani eylem, işlem demiş. Yani eylem genel tabiridir. Genelde matematiksel işlemlerde göreceğiz. Genel olarak da eylem olarak aklımızda kalabilir. Gelelim paralel kenara. Paralel kenar dışarıdan bilgi veri girişini belirtir demiş. Yani bizim bir planımız olacak. Dışarıdan bir veri girmemiz gerekecek. Bunun da ne olduğunu yine birazdan örneklerimizde göreceğiz. Diğer sayfaya geçiyorum. Geldik eşkenar dörtgene. Bence bu çok önemli. Eşkenar dörtgen bir karar verme merkezidir. Yani kullanıcıya bir soru sorar, aldığı cevaba göre algoritmaya, akış şemasına devam ederiz. Tamam mı? Yine örnekle göreceğiz, merak etmeyin. Geldik dalgalı dörtgene. Dalgalı dörtgen temel akış şeması şekilleri içerisinde sayılmayabiliyor. Bazı kaynaklarda görmeyebilirsiniz. Dalgalı dörtgen görmüyorsanız dikdörtgen olarak bunu kabul etmeniz gerekir. Ekran yazıcı çıktısı alınacağı zaman kullanılmaktadır arkadaşlar. Yani en son ekranda bir yazı yazacağımız zaman bunu kullanıyoruz. Bir alttaki çok kolay, oklar. Yani bu şekilleri kullandığımız zaman örneğin şununla bunun arasına bir ok koyuyoruz ya, bundan bahsediyoruz. Okları çok fazla önemsemeyelim. Gelelim altıgene. Tekrar eden komutları belirtir demiş. Bazı kaynaklarda da arkadaşlar altıgen görünmeyebiliyor, altıgen olmayabiliyor. Temel olarak biz elips, dikdörtgen, paralel kenar ve eşkenar dörtgeni kullanıyoruz aslında. Altıgeni de her kaynakta görmeyebilirsiniz. Şimdi hocam çeşitli şekillerden bahsettik ama hemen bir örnekle görelim derseniz hemen devam edelim bir örnekle. Şimdi bakın burada arkadaşlar bir çıkarma işleminin neyi var? Aslında bir algoritmanın akış şeması var. Bir algoritmanın akış şeması var burada.
Şimdi bir örnekle görelim. Çıkarma işleminin akış şeması nasılmış? Şimdi her algoritma, her akış şeması başlayla başlar ve bitirle biter arkadaşlar. Peki başla ve bitir hangi işaretin arasına koyuluyordu? Tabii ki elips işaretinin arasına koyuluyordu değil mi? Elips işaretinin arasına koyduk. Şimdi bir altında ne var çıkarma işlemi için? Birinci ve ikinci sayıyı girdik. Yani dışarıdan bir veri ekledik. Dışarıdan veri eklediğimiz zaman ne yapıyorduk? Paralel kenar. Bakın bu dikdörtgenin biraz daha yatık haline biz paralel kenar diyoruz. Dışarıdan veri girildiği için paralel kenarın içerisine yazdık. Bir altında ne var? Birinci ve ikinci sayıyı karşılaştırarak büyük sayıyı bul. Çıkarma işleminde sonucun eksi çıkmaması için büyük sayıyı bulmamız gerekir. Burada ne demiştim size? Örnek olarak zaten dikdörtgeni verirken genelde matematiksel işlemlerde bu örneği görürüz demiştim. Dikdörtgeni bir eylem, bir matematiksel işlem yapacağımız zaman kullanmışız. Bakın burada dikdörtgeni kullandık. Bir altında biraz önce söylediğim gibi bir matematiksel işlem var. Sonuç eşittir büyük sayı eksi küçük sayı demişiz. Matematiksel işlem için yine dikdörtgeni kullandık. Sonuç değerini yaz. Sonuç değerini ekrana yaz demişiz. Ekrana yazmak için ne kullanıyorduk? Dalgalı dörtgeni kullanıyorduk arkadaşlar. Dalgalı dörtgeni vermiş burada ve en sonunda da bitir demişiz. Bitirme işlemi için zaten biz elipsi kullanıyorduk. Şimdi anlaşılıyor sanırım. Bizim önce bir problemimiz olacak. Bu problemi çözmek için bir plan yapmamız lazım. Biz bu plana algoritma diyorduk. Bu algoritmayı şekillerle, sembollerle gösteriyorsak da biz buna akış şeması diyoruz arkadaşlar. Önemli bir konudur. İkinci dönemin en önemli konularından biridir. Şimdi diğer sorumuzla devam edelim. Evet. Akış şeması nedir demiştik en son. Bunu ayrıntılı bir şekilde gördük. Burada da hızlı bir şekilde teorik olarak da göstermişiz. Hemen gelelim dördüncü ve basit sorumuzla devam edelim. Programlama nedir? Bir cihazın ya da yazılımın gerçekleştirmesi istenilen işlemlere ilişkin yönergelerin bilgisayara programlama dili komutları halinde girilmesidir demişiz. Şimdi diyebilirsiniz ki bu tanım biraz karışık oldu. Zaten arkadaşlar video burada. Ayrıca videonun açıklamalar kısmında bu tanımların hepsini bulabileceksiniz. Sınava girmeden önce birkaç kere okuduğunuz, çalıştığınız zaman aklınızda kalacaktır. Diğer sayfamızla beşinci soruyla devam edelim. Yine sınavda çıkabilecek basit tanımlardan birine bakalım. Programlama dili nedir demişiz. Biraz önce programlama nedir demiştik. Şimdi de programlama dili nedir buna bakalım. Programlama dili bilgisayarda programlama yapılmasını kolaylaştırmak amacıyla özel olarak geliştirilmiş komut yapılarıdır. Yani aslında programlama dili bizim programlama yapmamızı sağlayan birer bilgisayar dili oluyor arkadaşlar. Altıncı soruyla programcı kimdirle devam edelim.
Sanırım sınavımızın en kolay sorusu bu. Programlama işini gerçekleştiren kişilere verilen mesleki isimdir. Programlama yapan kişilere verdiğimiz isimdir arkadaşlar. Gelelim yedinci soruya. Bilişim dersi kapsamında veri ne anlama gelmektedir? Açıklayınız. Bilgisayarın sonuca ulaşabilmek için algıladığı, işlediği, sonuç ürettiği veya daha sonra kullanmak üzere depoladığı her şeye veri ismi verilmektedir. Hocam çıkar mı gerçekten bu iki üç soru? Yani çok teorik kaldı. Çıkar mı? Bunlardan en az bir tanesinin sınavınızda çıkacağını tahmin ediyorum. Çünkü kazanımlarımız arasında, örnek sınavlarımız arasında bunlar var. Son iki sorumuz kaldı. Hocam gerçekten iki soruyla bitirebilir miyiz? Bitirebiliriz. Ama son iki soru bunlara göre, özellikle son soruda çeşitli şekiller çizeceğiz. Zaten son sorumuz yirmi puan değerindedir. sekizinci soruyla devam edelim. Bilişim dersi kapsamında değişken ve sabit kavramlarını açıklayınız demişiz. Sabit dediğimiz şey ilk değerini koruyan, değişmeyen veriler ve nesnelerdir. Adı üstünde sabit, hiçbir zaman değişmiyor. Sabit ve değişkenleri sorarak çeşitli örnekler üzerinden gidebilir. Birazdan bir örnekte biz görelim. T C kimlik numaramız bizim sabit verimizdir. Ölene kadar hiçbir zaman değişmez. Burada T C kimlik numarası örneği verilmiş. Gelelim değişkene. İlk anda başlangıç değeri alabilen ve süreç içerisinde değerleri değişebilen veriler ve nesnelerdir. Örnek olarak yaşımız, oyundaki skorumuz, yazılılardan aldığımız notlar değişebilmektedir arkadaşlar. Sabit ve değişkenleri böyle gördük. Yani sınıfımız içerisinden bir örnek verelim. Örneğin sınıfımızdaki akıllı tahtamız bizim sınıfımızın sabitidir. Ama öğrencilerimiz değişkendir. Ya da sınıfımızdaki pencereler sabitken öğrencilerin çantaları değişkendir. Yani bunun gibi sabit ve değişkenleri basit bir şekilde anlayabiliriz. Geldik dokuzuncu sorumuza. Burada önce bir üst kısım verilmiş. Bir öğrenci her sabah evden çıkıp okula gitmekteymiş. Hava yağmurluysa yanına şemsiye almakta, yağmurlu değilse yanına şemsiye almamaktadır. Tamam. Yol üzerinde önce parka, sonra kırtasiyeye uğramakta ve sonra okula varmaktadır. Diyor ki bu işlemlerin akış şemasını çiziniz. Akış şeması neydi? Bir problemi çözmek için geliştirilen çözüme biz algoritma diyorduk. Bu plana algoritma diyorduk. Bu algoritmanın şekillerle, sembollerle gösterilmesine de akış şeması diyorduk. Bu problemin çözümünü biz sembollerle, şekillerle gösterelim arkadaşlar. Temiz bir sayfa açalım. Evet, şimdi neydi? Akış şemasına başlarken biz önce ne yapıyorduk arkadaşlar? Öncelikle diyorduk ki biz bir başla. Peki biz bu başlayı önce hangi şeklin içine alıyorduk? Evet, tabii ki elips.
Elips şeklinin içerisine başla yazdık. Daha sonra alt tarafa doğru bir ok koyuyoruz. Şimdi soruda ne diyordu? Öğrenci eğer hava yağmurluysa yanına şemsiye alıyor, değilse almıyordu. O zaman biz burada bir karar vermemiz gerekiyor. Karar vermek için de ne yapıyorduk? Eşkenar dörtgen dediğimiz şeklin içerisine bunu yazıyorduk. Ben buraya yağmur diyeyim arkadaşlar. Uzun uzun yazmama gerek yok. Yani yağmur var mı yok mu? Buradan iki tane ok çıkaracağım. Buranın bir tarafına evet diyeceğim. Diğer tarafına hayır diyeceğim. Yani yağmur var mı? Cevap evetse ben buraya bir tane dikdörtgen koydum. Yani bir eylem gerçekleştireceğim. Ya hava yağmurlu mu? Cevap evetse ben buraya şemsiye al diyorum. Yani yanına şemsiye al. Buraya da tekrar bir dikdörtgen koyuyorum. Şemsiye Ş nokta diyeyim. Şemsiye alma. Yani anladınız değil mi? Ya hava yağmurlu mu? Cevap evetse şemsiye al, hayırsa şemsiye alma. Bunları ortak bir yerde birleştirip aşağı doğru şöyle bir ok alabilirim. Daha sonra yoluma devam edeceğim. Bu çocuk nereye gidiyordu? Bir parka gidiyordu değil mi? Parka gidiyordu. Bir eylem gerçekleştirecek. Dikdörtgenin içine aldım. Buraya park dedim. Önce parka git dedim. Daha sonra bir ok daha koydum buraya ve bir dikdörtgen daha açtım. Bir eylem gerçekleştirecek. Daha sonra kırtasiye dedim. Bu çocuk parka gittikten sonra kırtasiyeye gidiyordu. En son yine bir dikdörtgen. En son buraya da geldim okul dedim. Bu çocuk en son okula gidiyordu değil mi arkadaş? Okula gitti. Daha sonra bir işlem var mıydı? Yoktu. O zaman ben burada işlemimi bitirebilirim. En ilk başta ben başla demiştim. En sonda da geliyorum yine bir elips işaretinin içerisine bitir diyorum. Yani baktığınız zaman yani şöyle bir akış şemasını sınavda yaptığınızda zaten buradan tam puan yüzde yüz almanız lazım. Başla dedim. Yağmura göre karar verdim. Eşkenar dörtgen koydum. Cevap evetse şemsiye al, hayırsa alma dedim. Daha sonra parka git, kırtasiyeye git, okula git ve en sonunda işlemi bitir dedim. Bakın gördüğünüz gibi bütün akış şeması şekillerini bu soruda kullanmadım. Çünkü burada ihtiyacım olmadı. Başka sorularda diğerlerine ihtiyacım olabilir, olmayabilir. Bu şekilde arkadaşlar sınavımızın sonuna geldik. Hem öğretmenlerimizden hem öğrencilerimizden videoyu beğenmelerini, kanala abone olmalarını ve bize katılmalarını rica ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.